Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu veçhehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir el-Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Ramazan ayının mübarek dördüncü gününe geliyoruz. İftar saatini beklemekteyiz. Hakikat, kendi adımıza sorgulamamız gerekenler arasında dua ederken Allah'ın vermiş olduğu şu iman hakikatinin güzelliğinin farkında olmak gerek. Hoş, insan oruç tutarken elbette o zorluğun içinde bir an olsun bunu düşünmeye belki vakit bulamıyor ama hem duaların hikmetini öğrenmeye vesile olunmuş şu dersler hem de beraberce dua ettiğimiz şu derslerin her bir adımında o duaların nasıl yerini bulabileceğini de anlayabiliyoruz. Cenab-ı Hak Seyyidimizden binlerce kez razı olsun buna vesile olduğu için. Selam olsun ki şu Medine sofrasında o duaların hasbi noktalardan Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın dizi dibinde edilmiş dualara ilhak olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Efendim, pek farkında değiliz neyin içinde olduğumuzdan. Genellikle insanlar mutlu oldukları alanlar, kendilerini iyileştirdiği alanlardan çok da farkında olmazlar. Evdeki huzur, huzur bozulunca, işin güzelliği iş bozulunca, sağlığın iyiliği sağlık bozulunca anlaşılır ya, bu da insanın cehaletindendir. Allah binlerce kez bizi o illetten korusun, o beladan korusun ki, Allah korusun ki, gerçekten binlerce defa tekrar ederek söylemek lazımdır ki, iman hakikati üzerine doğmuşuz şu topraklarda. Ezan sesiyle doğmuşuz. Annemiz, babamız bizleri yetiştirirken o iman hakikatlerini söylemişler. Bizi Seyyidimiz tarafından o mürebbinin elinde, o zikir halkalarında büyümeye, anlamaya, talebe olmaya niyaz etmişiz. Yolculuk yapmaya gayret ediyoruz. Talebesi olmak ne mümkün. Her seferinde diyorum ya, talebesi olmaya niyet ediyoruz. Rabbim niyetlerimizi kabul etsin ama ne yazık ki genel itibariyle o cehaletin bir dürtüsü olsa gerek içinde olduğumuz şeyi de pek fark etmiyoruz. Ve onun güzelliklerinden de pek haberdar olmuyoruz. Zaten imanlı adamın iman kuvvetinin ve gücünün niteliği her an bunun şükrünü eda edebilir olmaktır. Her seferinde elhamdülillah ya Rabbi bana iman nasip ettin diyerek değil, aynı zamanda fiiliyle, hayatıyla, haliyle, kalden sıyrılıp hal ile her noktada onun şükrünü eda edebilmektir. Çünkü bizi bir son bekliyor. Ve o son bütün ehli iman için biiznillahü ve teala cenneti mualla, cenneti hakikat, cennetin güzellikleridir. Ama Allah korusun, İman hakikatinden uzaklaşarak, imanımızı kaybederek ölürsek ne olur diye sual ettiğimizde Cenab-ı Hak Ahzab suresinde Allah-u Zülcelal 63. ayet-i kerimenin başında şöyle bir beyanatı var. يَسْأَلُوكَ النَّاسُ عَنِ السَّاعَةِ. İnsanlar sana kıyametten soruyorlar. Kıyametteki hali anlatıyor. O hale düşmekten kendimizi beri edecek bir garantimiz yok. O yüzden Cenab-ı Hak'tan son nefese kadar iman ve son nefeste iman ile geçmeyi arzu ediyoruz. O gün de ehli küffarın bir duası var. Yani kafirler, imansız ölmüş olanlar artık o lanetlenmiş, çılgın bir ateş olarak lanetlenmiş kafirler diye tabir ediyor Hazreti Allah. O çılgın bir ateşin içinde ebediyete doğru, ebedi ateşe doğru giderlerken bir duaları var. Ve enteresan bir şekilde o duayı bu akşam ele alıyor olacağız. Çünkü Allah Zülcelal diyor ki Estaizu billah 66. ayet-i kerimede يَمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün yüzleri ateş içinde çevrilirken şöyle diyecekler. Diyecekler ki ya leytena, ah keşke, eta'na Allah, Allah'a itaat etseydik. Ve eta'na Rasule, ve peygambere itaat etseydik. İşte bugün Cenab-ı Hakk'ın varlığını inkar etmiş insanoğlunun, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmeyen insanlığın sonda yaşayacağı hal anlatılıyor ve onların bir duası Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle geçiyor. Ve galu, derler ki Estaizu billah, Rabbena inna eta'na saadetena ve kuberâena fe'ezalluna sebîle Rabbena atihim zi'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Ey Rabbimiz, gerçekten biz efendilerimize, büyüklerimize itaat ettik. Yani bizi kötülüğü anlatan, şeytanın evlatları olmuş, o lanetli sözleri söyleyenlere itaat ettik. Onlar bizi fe'ezallun nas sebila, delalet yoluna götürdüler.
Kafir olmamızı, o küfrü de daha da katiyetle yaşamamıza yardım ettiler tabiri caizse. Ve tekrar devam ediyorlar. Rabbimiz onlara azabın iki katını ver. Zafeyn. İki kat onlara azap et ve kendilerini büyük bir lanetle lanete uğrat. Yani Allah-u Zülcelal'in huzurundaki ehli küffar o anda fark ediyor önderlerinin onları bu hale getirdiğini ve o anda bu sözü söylüyor. Peki bu duayı biz bu akşam neden yaparız? Çünkü bizde de bir nefis var. O nefis ki kafirdir. Ya Rabbi diyeceğiz biz bu akşam. Bizi nefsimize itaat edenlerden etme. Ve nefsimizin bizi götürmek istediği delalet yoluna gönderme. O nefsimize de iki kat azap et. Ne anlamda azap et? Onu öyle bir etki alabilmem için senin yardımına muhtacım ya Rabbi. Çünkü sen yardım etmezsen, sen izin vermezsen, sen istemezsen ben secde edemem. Sen istemezsen ben oruç tutamam. Hani pek çok fütuhatta beyan ettik ya. Namaz kılmayan sen değilsin ey mümin kardeşim. Senin namaza gitmeni isteyecek haller hasıl olmayınca Rabbim nasip etmiyor, topla kendini. İnsanlara, annelerinize, babalarınıza, kardeşlerinize, dava arkadaşlarınıza, sokaktakilere, herkese, her şeye. Nefsi emmarenin illet ve belasıyla değil muhabbetle bakın, hizmet edin, koşun. Zira şu nefis ki sizden geriye durup yatmanızı, uyumanızı, oyun oynamanızı, eğlenceyle şu dünyayı geçirmenizi istemiyor mu? Bizi bir delalet yoluna götürmek istemiyor mu? Aman bu hafta zikir varmış ama yorgunum dedirtmiyor mu? Şu Kur'an-ı Kerim'i bugün okumayayım, yarın iki cüz birden okurum dedirtmiyor mu? Şu zikri erteleyelim, ne yapalım canım, gecenin bu saatinde gördük, yarına kalsa ne olur dedirtmiyor mu? Namazı son dakikaya bıraktırmıyor mu? İyilik yapmayı geciktirmiyor mu? Biraz daha fazlasını yapmak uğrunda elinizi cebinize atarken sizi biraz daha cimriliğe sevk etmiyor mu? O kadar da verme, dikkat et, aç kalırsın dedirtmiyor mu? Evet, elhamdülillah. Bizler bugün büyüklerimizden birisi olan, İslam ümmetinin büyüklerinden olan bir zat-ı muhtereme itaat etme niyetiyle yoldayız. Elhamdülillah. Ama şu nefis ki o itaati bile istemiyor ya, o taatı bile istemiyor ya, dikkat et, küfür erbabı diyor ki biz de itaat ettik kardeşim. Biz de bir hata yaptık arkadaş. Biz de itaat ettik. Siz Müslümanlar ya Allah'a, Resulüne ve o yoldan gelmişlere itaat ettiniz. Biz gittik aksine itaat ettik. Berbat olduk. Onları iki kat azap eyle.
Ve aynı zamanda bu şuna delalet eder, işaret eder. Ya Rabbi, bizi bu hak yoluna davet etmiş olanların ne olur? Onlar da iki kat güzellikle karşılaşırlar en az. Küfür erbabı iki kat zulüm görecekse, hikmet erbabı bunun 100 katını görecektir. Çünkü bizler yapabildiğimiz bütün zikirleri öğrenip yapınca bize bunu öğretmiş olan Zat-ı Muhterem'in sevap hanesine bizimkilerin de katlanarak olanı yazılır. Hani Seyyidimizin söylediği çok tatlı bir laf var. Hiçbir evlat babasının ibadetindeki sevaba erişemez. Zira babanın, senin yaptığın her ibadet babana annene de yazılmaktadır. Onlar öğrettiği için, onlar yönelttiği için. O zaman kötülüğe sebebiyet verenlerden olursan her kötülükte birebir yazılmakta. Hatta onlar iki katını istiyor. <laughs> Ayrı mesele, o da bir inceliktir. İnşallah tefsirde yer veririz. Ama bir hayra vesile olan onu yapmış gibi olur. Hadis-i şerifinin esasınca ona vesile olmakla beraber artık o sevap hanesi büyüyor. O halkalar genişliyor. O zikir halkası ki bütün alemi sarıp sarmalıyor. Bir zikir halkası deme, nice delalet ehlini yolundan döndürecek nuru üreten bir makine haline geliyor. Yağmurun yağmasını bekleyenler gibi nuru ilahi bekleyen ruhlar var. Çünkü küfür erbabının ruhu da iman hakikatini reddetmiş olsa dahi o kısmi açlığı bugün fark etmese de ruh onun farkındalığıyla o nuru acziyet içinde bekliyor. <coughs> Rabbim o nuru ilahiyi, nuru Muhammedi'den hasıl olmuş şu bütün alemlerde, şu vesilelerden biri olan Fütuhat-ı Seyyid Muhammed Ruhi ile yaymayı nasip-i müyesser eylesin, yayılırken de içinde olup da hizmet edebilenlerden olmayı nasip etsin. Zira şu hakikat bizlere gösteriyor. Kıyamet yaklaşıyor. Kendi kıyametimizde her an bizi bekliyor bir ölüm gibi. Hani Nasreddin Hoca'nın tabiriyle küçük kıyamet, büyük kıyamet. O halde şu kıyametten geçebilmek için Rabbimize şu güzel vakitte niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, bizi delalete sevk edecek olan ve sevk etmeye devam eden nefsimize karşı bize güç ver, kuvvet ver, itaat ve taatimizi senin üzerine, Peygamber aleyhissalatü vesselama, onun yolundan gidenlerin üzerinden eyle ve onlara giderken bize engelleyen şu nefs-i emmarenin azabını arttırmak için bize de yardım et manasıyla şu duayı ediyoruz. Nefsimizi ezebilmek için Rabbimizin yardımına ihtiyacımız var.
Cahil olan ne anlar sözden? Bir emir gerektirir, bir yardım, bir destek gerektirir. Tekerlek ağır, yük ağır, onu bir yokuş başına getirebilmek bir yardım gerektirir. İşte bu zikrullah meclisleri, bu ilim meclisleri. Allah nasip ede de şu nefsimizi, bu ağır tekerleği ite ite yokuşun tepesine adam akıllı getirebilecek hale getirmeye vesiledir. O halde dönüp Rabbimize şöyle niyaz ediyoruz. Yine beyan ettiğimiz üzere nefsi emmaremize karşı. Estaizu billah. Rabbena inna eta'na sadetena ve kuberâena feazallun nas sebil. Rabbena atihim zi'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Rabbena inna eta'na sadetena ve kuberâena feazalluna sebil. Rabbena atihim zi'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Rabbena inna eta'na sadetena ve kuberâena feazalluna sebila. Rabbena atihim zi'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Sadakallahul azim.